Medine'nin kadınları hem güler yüzlü hem de güzeldirler. Ancak Hifa Hatun başka güzeldir ve bambaşka gülümser. Öylesine sıcakkanlı ve öylesine samimidir ki kadınlar onu canları gibi severler. Oğlu, abisi, erkek kardeşi olanlar akraba olmaya kalkar. Hatta bazıları beylerine ister. Onu ciddi ciddi sıkıştırır, araya hatırlıları koyup izdivaç teklif ederler. Hifa Hatun'un methi hızla yayılır ve çok uzaklara gider. Bırakın hekimleri, tüccarları, vezirler, sultanlar sıraya girer. Ancak o Necaşi gibi bir imparatoru bile reddeder, sadece ve sadece Allah'ın rızasını diler. Ama taliplerin ardı arkası kesilmez. Kimi ayaklarına halılar serer, kimi cevahirler döker. Yüz kızıl tüylü deveyi getirip kapısına bağlayanları mı sorarsınız, yoksa saray anahtarlarını önüne atanları mı? Hifa Hatun bütün bunlara dönüp bakmaz bile. Efendimizin huzuruna çıkıp, "Ey Allah'ın Resulü, bana cennete götürecek bir şeyler öğretsene" der. Doğrusu o, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gündüzleri oruç tut ya da geceleri namaz kıl gibi bir tavsiyede bulunacağını sanır. Ama serveri kainat, önce evlenmen lazım. Zira bununla dininin yarısını emniyete alırsın buyururlar. Hifa Hatun büyük bir teslimiyetle boynunu büker ve siz kimi münasip görürseniz ben ona razıyım der. Malum o sıradan bir hanım değildir ve onun nikahını alacak erkeğin de özel olması gerekir. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kimseye ümit verir ne de kimsenin ümidini kırar. Her zamanki gibi basit ve pratik bir çare bulur. Yarın sabah mescide ilk gelenle evlen buyururlar.
Bu teklifi herkesin hoşuna gider. Talipler erken kalkmak için tedbirler düşünür, kendilerince hazırlık yaparlar. Bu haberi elbette Hazreti Süheyb de duyar ama dikkate almaz. Zira o fakir ve kimsesiz biridir. Evi yurdu yoktur ve karnını zor doyurur. Kah ağaç altlarına uzanır, kah mescit gölgelerine kıvrılır. Uzun boyuna rağmen o o kadar zayıftır ki rüzgar sert esse ayaklarını yerden kaldırır. Ama bakın şu işe ki o gece Allahu Teala bütün sahabelere derin bir uyku verir. Hifa Hatun'un talipleri gözlerine çöken ağırlığa yenilirler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi imsak sökerken mescide gelir ve büyük bir merakla talihli sahabeyi bekler. Nitekim mescidin eşiğinde bir gölge uzar ve Süheyb içeri girer. Resulullah Efendimiz namazdan sonra Hifa Hatun'u çağırtıp neticeyi bildirir. Hazreti Hifa bütün teslimiyetle kabul eder. Efendimiz güzel bir hutbe okur ve nikah akitlerini yaparlar. Sonra şanslı sahabeye döner. Ey Süheyb! Şimdi hanımına bir hediye al ve tut elinden evine götür. Süheyb radıyallahu an ellerini çaresizlikle iki yana açar. İyi ama benim ne bir dirhem gümüşüm ne de sığınacak bir evim var der. Hifa Hatun kocasının boynunu büktürmez. Ona içinde on bin dirhem gümüş olan süslü bir heybe gönderir ve filanca yerdeki köşkümü sana hediye ettim der. Alemlerin efendisi çok hislenir. Onlara hayır dualar ederler. Süheyb o gün Medine sokaklarında dolanır durur. Akşama doğru utana sıkıla konağa sokulur. Kendisi için hazırlanan muhteşem sofradan ya bir ya iki hurma alır ve "Ya Hifa, biliyorum sen benim için bulunmaz bir nimetsin. Bense senin için sadece bir mihnetim. Ben şükretsem gerek, sen sabretsen gerek. İster misin şu geceyi taat ve ibadetle geçirelim? Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette yüksek bir çardak vardır. Orada yalnız şükredenlerle sabredenler otururlar buyurdular.
Ve öyle de yaparlar. Seccadelerini gözyaşlarıyla ıslatır, kalplerini zikirle aydınlatırlar. Cebrail aleyhisselam olup biteni Resulullah Efendimiz'e anlatır ve onları Allahu Teala'nın cenneti ve cemaliyle müjdeler. Ertesi sabah namazdan sonra Efendimiz Süheyb'i yanlarına oturtur. Ey Süheyb! Geceki halini sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım der. Süheyb gözlerini kucağına indirir, zor duyulan bir sesle Allah'ın Resulü en iyisini bilir cevabını verir. Efendimiz onlara ne mutlu size gibilerinden bakar. İkiniz de cennetliksiniz buyururlar ve Allahu Teala'yı göreceksiniz. Süheyb derhal secdeye kapanır ve Ya Rabbi diye yalvarır. O ki beni mağfiret ettin, günahlara bulaşmadan canımı al. Allahu Teala bu yanık duayı kabul eder. Süheyb secdede kala kalır. Mescitte bulunanlar ağlamaklı olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, size daha şaşılacak bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Hifa Hatun da ruhunu Hakk'a teslim etti buyururlar. Namazlarını yüzü suyu hürmetine yaratıldığımız o yüce server kıldırır. İkisini yan yana toprağa bırakırlar. Başuçlarına küçük bir tahta çakar. Birine şükredenlerden Suheyb, öbürüne sabredenlerden Hifa yazarlar.